Milliyetçi Hareket Partisi cephesinden az önce bir gelişme geldi. Ahmet Kenan Tanrıkulu ki bakanlık teklif edilen isimlerden biriydi. Kendisi bu bakanlığı kabul etmeyeceğini Başbakan Ahmet Davutoğlu'na yazılı olarak gönderdiğini belirtti. Buraya kadar bir sürpriz yok ancak bundan sonraki kısmı sürpriz aslına bakılırsa. Ahmet Kenan Tanrıkulu teklifi kabul etmedi ve bu teklifin yine tırnak içindeki ifadeyle söylüyorum, kendisine yapılması cüretine karşılık Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılığından da istifa ettiğini duyurdu. Ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yapıyordu Ahmet Kenan Tanrıkulu. Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından kendisine bakanlık teklif edilen isimlerden biriydi Milliyetçi Hareket Partisi kanadından. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de ilk tepki olarak bunu kayda geçirmek mümkün. Cumhuriyet Halk Partisi de bu tekliflerden önceki pozisyonunu koruyor. Halihazırda Erdoğan Toprak'tan, Genel Başkan Başdanışmanından bir açıklama var. Bir mektupla cevap vereceğim ve reddedeceğim diyor Erdoğan Toprak. Yine aynı şekilde Deniz Baykal'dan da bir açıklama var. Parti ilkeleri doğrultusunda hareket edeceğim ve kapsamlı bir mektupla bunu reddettiğimi belirteceğim diyor. Deniz Baykal cephesinden de yapılan son açıklama bu şekilde. Yine Gülsüm Bilgehan, Tekin Bingöl ve İlhan Kesici Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından bakanlık teklifi yapılan isimlerdi. Bu isimlerin de yine parti ilkeleri doğrultusunda bu teklifi kabul etmeyecekleri belirtiliyor. Milliyetçi Hareket Partisi de pozisyonunu koruyacağını hem dün Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin ağzından söylemişti. Bugün ilk açıklama eski Sanayi Bakanı Ahmet Kenan Tanrıkulu'ndan geldi. Bu teklifi reddettiğini yazılı bir şekilde Ahmet Davutoğlu'na ilettiğini belirtiyor Tanrıkulu. Ve bu teklifin kendisine yapılması cüretinin gösterilmiş olmasından ötürü de Genel Başkan Yardımcılığından da istifa ettiğini kamuoyuna duyurdu.